Evet arkadaşlar.
Geri şeklinde. Hem böyle bir hizmet var.
Bugün Tina'yı gösteriyorum.
Ben neden senden dışarıdan özel ders alıyorum?
Tina köpeğim arkadaşlar.
Burada hiç kimse müdüre falan, ailesine falan bir şey şikayet etmiyor.
Gel buraya.
Genelde berberler öyle olur. Çok affedersiniz, deprem mi yaşadı? Ben öyle bir şey yaşamadığım için benim şikayet edebileceğim ortada bir şey yoktu. Ama bütün sınıf farkındayız ve sürekli işte sınıftaki erkeklere çok yaklaşıyordu.
Bak bu çok tatlı.
Diyoruz ki hani gidin müdüre şikayet edin. Ama yani bir erkek
Tina bak. Tina buradaki kim? Buradaki kim Tina? Koca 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 koca. Koca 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 koca. Koca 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 koca. Koca koca koca. Bak öyle taklidi yapıyor. Ah, ah Tina dur dur dur. Arkadaşlar biraz siz bunu izleyin. Arkadaşlar o elinde ne derseniz şu an tatilden geldik ve babam bana tatil labı aldı, gözünü çıkarttım. Şimdi gözünü takacağız arkadaşlar. Çatal alacağım.
Abo. Lan bu nasıl takılacak? Takılmıyor arkadaşlar. <laughs> Ne yaptıysam artık. Arkadaşlar durun bir dakika, şöyle yapacağım. Bunu. Bu. Bu. Böyle olacak. Sonunda çok tatlı olacak. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar abone. Arkadaşlar bir dakika. Ben bıçak alıp geliyorum. Arkadaşlar. Bulamadım. Durun bir dakika, bir daha bakayım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın, tamam mı? Hadi bay bay, ben gidiyorum, bay bay. Bulamadım. He bu arada ben şey demeyi unuttum. Ar- arkadaşlar abone olun. Like atın. Bakın. Kaç abonem var bilmiyorum. Birkaç abonem var. Abonem çok az ya. Bir abone ol, zahmet olmaz. Sen. Bakın sizin için o kadar uğraşıyorum da. He, olmuyor. Arkadaşlar bakın, bunu sadece size göstermek için aldım. Lavaboya beş yüz elli lira verdim. Dur lan, fiyatını söylemeyecektim. Arkadaşlar bu olmuyor. Arkadaşlar gözsüz de tatlı bence. Son bir kez daha takmayı deneyeceğim.
Hayır. Öbürü de çıktı arkadaşlar. Dur bari onu da tamam çıkartayım. Arkadaşlar kör labubu var. Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar size en kaliteli gösteri yapacağım. Oy ben seni yerim. Oy ben seni yerim. Gerçekten yerim ya ben seni. Oy ben seni... Olmadı bir dakika. En baştan. Oy ben seni yerim. Ben seni yerim lan yerim. Evet arkadaşlar bitti.